Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Koza Altın ile birlikte devam edelim. Koza Altın tarafında teknik manada sürekli sizlerle 2,5 yıl boyunca hep anlattığımız bir kanal bandından bahsetmekteyiz. Yani şirketin düştüğü fiyatlar belli, değil mi? Hep konuştuğumuz, anlattığımız fiyatlama aralığı, yükseldiği fiyatlar belli, sürekli anlattığımız, konuştuğumuz fiyatlar bu kadar Koza Altın. Aslında uzun vadede baktığınız zaman bunların herhangi birinin dışına çıkıp kendine daha yıllardır yeni bir sayfa açamadığını görüyorsunuz. Bakın burası 2023 yılı. Yani alt band geliyor mu diye sorduğunuz zaman bakın geliyor. Burası alt band 16-19 fiyatlama aralığı. Bak şurası 19. Bak burası 16. Genelde düştüğü fiyatlar belli. Gittiği fiyat belli. 29-32 aralığı. İsterseniz bak bunları yazalım buraya. 33-29 aralığı üstte. Görüyor musunuz? 16 ila 19 aralığı da altta olmak üzere. Bak bizim Koza Altın yıllardır aynı şeyi yapmakta. Bak burası 2023 yılı. 2023 16 19 geliyor. Görüyor musunuz? 2023 16 19 geliyor. Şirket yukarıya gidiyor. Gitse gitse nereye gider peki sizce Koza Altın? Her yıl yaptığı performans en fazla ne? 29 33. Bak 29 32 33 bu kadar. Çök. Yine 16 19'a düş. Oradan yine performans göster. 29 30'a gel ya da iyi bir hareket varsa 32 33'e git. Yok 29'lara kırama, çek geri çök. Nereye düşecek peki şirket en başta? Geri dönecek 19'lar. Burası 19-20'ler. Ya belki piyasaya bağlı 16'lar. Bu kadar. Düş. Oradan yine dönecek. Nereye gider sizce peki şirketiniz? Yine 29'lara doğru gider. Doğru değil mi? Mantık bu. Yıl oldu 2024. Bak düştü 2024 yılında. 2024'ün döndü. Ortasından gitti 29'a vurdu. Kıramadı, geri çekildi. Yine düştü. Nereye düşecek? Yine 19'a bak. Yine düştü 19'a. Döndü yine oradan yıl geldi 2025'e. Yine yükseldi 29'a. Kıramadı yine düştü. Gördüğünüz gibi 24'lü fiyatlara. Bu kadar. 2023'ü bitirdi.
2024 yılını bitirdi. 2025 yılının sonuna doğru gidiyoruz. Elde var sıfır. Daha şunu yaptı diyemiyoruz. Ha, her yıl bir kere 19-20 belki 16 gibi fiyatlar geliyor mu? Evet. Burada hemfikiriz. Bak bir şekilde bunu ayarlayıp getiriyorlar. Bu geliyor. Yine bu sene 2025'te de bu rakam takip edilmeye devam edilecek. Yani bu bir yere gitmedi. Hala altta bir endişe noktası olarak hala bizim 21 lira 50 kuruş 21.80 hedef 1. 19.50 19 Aralık teknik hedef 2'miz hala var yani altta. Böyle bir seçenek var. Her yıl bunu bir kere yapıyor borsa düştüğü yere çekildiği de Koza grubuna satış geldiği zaman, doğru mu? Bu unutulmamalı. Aynı şekilde her yıl olduğu gibi yine gitme performansı var. Yani sorulan soru şuysa kardeşim bu sene yine koz altın hareketi görür müyüz? Yani her yıl bir kere koz altın hareketi görüyorsunuz. Bir kere bunu yapıyor. Bunun karşılığı olmayan şeyler bunlar. Yani tekniği pozitif değil mi? Pozitif olsa ne yazar, olmasa ne yazar? Tekniğine bugün negatif desen ne olur, demesen ne olur? Düştüğü fiyat belli, çıktığı fiyat belli. Tekniğin bir hükmü yok. Yani bugün tahtanız pozitife dönse, işte şöyle bir olay oldu deseniz, şöyle bir kap var, şöyle bir açıklama var, şöyle hiçbir hükmü yok ki. Ama temelin ama tekniğin var mı? Yok. Gittiği fiyat belli, düştüğü fiyat belli. Bugün pozitif diye anlatsan ne yazar? Teknik manada negatif olduğunu ifade etsen ne yazar? Düştüğü fiyat 21, yani rüzgar nereden eserse gidiyor şirket. 21.800, 21.500, 19.500, 19 bu kadar. İneceği yer orası yani, bilginiz olsun. Ha giderse belli 2023'te yaptı, 2022 yılı bakın hareketi geldi. 2022 hareketi geldi. 29.30. 2023 yılı 29.30. 2024 yılı 29.30. 2025 yılına geldik 29.30. Ben yapmaz demiyorum ki. Yine gider, merak etmeyin 29.30'a. Bu kadar ama. Fazla anlam yüklemeyin koz altına. Haberiniz olsun. O yüzden beklentimiz klasik 2022'den gelen kanal hareketinin böyle klasik Koza grubunun hareket nereden eserse, rüzgar nereden eserse şeklinde ilerlediği bu mantıkta yaklaşık 1000 gün oldu. 1000 günden beri bu mantıkta ilerlemeye devam edeceğini vurguluyoruz bilginize. Tekrar söylüyorum. Şu anlık bir sorunu evet yok. Dediğiniz gibi yani tekniği evet pozitif. Yani 21 50 28 hala evet şirket üzerinde oldukça da 24 700 25 300 hedef olur. 27 300 hedef olur. 29 300 hedef olur. Ben olmaz demiyorum ki, yine hedef olur. Ama bu kadar. Başka bir şey söyleyemem. Düşeceği fiyat belli. Yükseldiği fiyat belli. 2022'den sonundan beri, 1000 günden beri hatta tam rakam vereyim. Bu süreç böyle ilerliyor koz altında bilginize. Ve Koza Anadolu Metal Madencilik ile devam edelim. Teknik manada Koza Anadolu şirketimiz tarafında ise sürekli olarak anlatmış olduğumuz teknik nokta trend desteğiydi. Şirketimiz geri çekilecek ve bu geri çekilme eğiliminde Koza Anadolu trend desteğine Doğru inecek. Ve bu trend desteği noktası şurası. Şu Koza Anadolu İpek grubuna satış geldiği zaman haber geldi ya. Haber geldi, düştüler. İşte şu noktaya kadar indi Koza Anadolu ve o trend noktasından dönmeyi başardı. Yani şu an için herhangi bir sorun dikkat çekmiyor farkındaysanız. Yani evet düştü ama daha önce de düşmüştü. Çöktü, yerle bir oldu 2023 yılında. Ama bak buradan döndü. Yine performans devam etti. 2024 yılının baharında, Mart'ında, Nisan, Mayıs'ında çöktü. Haklısınız. Düştü. Ama yine bakın buradan döndü ve devam etti. 2024 sonu yine haklısınız düştü. Geri çekildi. Ama yine buradan döndü ve devam etti. Ve 2025 yılının işte Temmuz'u, Ağustos'u yine düştü, haklısınız. Ama bak yine dönmeye başladı. Bu yüzden sizlere Koza Anadolu artık kritik bölgeye geldi diye anlatmıştım. Trend desteği de burası. Ve buradan dönmeye başladı farkındasınız. Burası önemli. Yani Koza Anadolu hala bu kanalın üzerine kapatıp kalıyor ise, kaldığı müddetçe ya da hep önümüzdeki dönemde bu 2023'ün sonundan gelen bir hareket bakın burası. Bu devam eder. Evet düştü haklısınız ama yoluna devam ediyor. Düştü haklısınız ama yoluna devam ediyor. Düştü haklısınız ama yoluna devam etti. Bugüne kadar bu hep böyle oldu. Bu yüzden takip edeceğimiz konu bu olacak yine. Döndü. Bakın burası 70 lira. Trend desteği ise 74 lira. 70'in altına inmeyen, 74'lü fiyatların üstü kapatan kalan bir Koza Anadolu arayışında olacağız. Bir ara biraz tedirgin eder gibi oldu. Altına biraz sapar gibi oldu ama toparlayıp tekrar üstüne attı. Bu yüzden 70-74 fiyatını izlemeye devam. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldığı müddetçe tahtanın önü yönü tekrar yukarı açılacaktır der. Tekrar 20 günlük bakın 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük hareketli ortalamaların üstüne çıkıyor. Koza Anadolu RSI toparlıyor. El referansının üstüne atıyor. Trend tekrar toparlayıp bak güçlenme çabasında olduğunu dikkat çekiyor. Bunlar önemli. Tekrar telafiye doğru dönme çabalarını hedef anlatacağız anlamına geliyor. 70 altına inmeyen, 74 üstü fiyatlayan, kapatan kalan bir Koza Anadolu gördüğünüz müddetçe yürür şirket diyeceğiz. Bu da 80-81 hedef. Daha sonra oraya 80-82 hedef. Oraya aşarsak 85-587 aralığı bir diğer teknik hedef. Daha sonra ise 92-93 aralığı hedef olarak karşımıza çıkacak. Yine eski fiyatlara doğru yani önümüzdeki dönemde dönüşü konuşuyor olabileceğiz. Koza Anadolu'da 70'in altına inmedikçe, 74 üstü kapatıp kaldıkça, yani gelip baktığımızda bu trendler ve bu koşullar devam ettiği müddetçe bilginize. Ve İpek Doğal Enerji ile birlikte devam edelim. İpek Doğal Enerji şirketimiz tarafında da düşen trend direnci içerisinde biliyorsunuz ki bulunmaya ve yükselen trendlerin sonuna artık geldiğimizi ifade etmeye başladık Temmuz ayı itibariyle. Bunlar iyi değildi. Hani Koza Anadolu'da düştü evet ama trendten döndü. Ama maalesef İpek Doğal Enerji tarafında bu düşüş durmadı. Yani biz düşüş bekliyorduk ama buradan dönmesi gerektiğini de vurgulamıştık. Yani teknik manada daha önce de çünkü şirket düşüşler yaşamıştı ama dönmüştü. Tekrar şirket düşmüştü ama tekrar buradan dönmüştü. Tekrar şirket düşmüştü ama buradan dönmüştü. Tekrar düşmüş buradan dönmüştü. Tekrar düşmüş buradan dönmüştü ve bu süreç böyle hep devam etti ta ki Temmuz ayına kadar. Temmuz'da buraya kırdı geçti şirket maalesef. İşte bu iyi bir haber değil. Düşünsenize şirketiniz 2024 yılından beri tahta 46 lira, 46 liradan çıkmış yola 70-72 lira olmuş ve bu süreçte 2024 sonundan beri hep bu trendten gelmiş dönmüş.
Bak düşüyor ama dönüyor. Düşüyor ama dönüyor. Yani hep düşmüş ama hep dönmüş. Ama 2025 yılının Temmuz'u itibariyle ilk defa bizi 46'dan 72'ye kadar taşımaya başaran o bir yıllık destek taşıyamamış, tutamamış, koruyup kollayamamış ve karşınızdaki maalesef teknik kırılımı ortaya çıkartmış. Ve şimdi ne oldu? Bak burası dirence dönüştü. Şimdi uğraş dur. Neyle? Buradaki direnci tekrar üstüne atabilecek mi? Artık terse döndü iş. Eskiden destekti, artık köstek olacak. Bir gidecek, buralara gidecek, kırmakla uğraşacak. Önümüzdeki en büyük engel bu bir. Bunları aşmak iyi olmadı aşağı doğru. Temmuz'da bu yüzden anlatmıştım. Eğer 57'ler baktık gördük gidiyor. 57 altına iniyor. 63 kapatamıyor. İşler teknik manada bozulacaktır. Ve öyle de oldu. 57-60'ı kırdı. Şirket 50'ye kadar düştü farkındaysanız. Ha, şimdi tekrar dönüyor, haklısınız. 50'den tekrar bir toparlanma var. Tekrar bir ilerleyiş var. Ben yok demiyorum ama tekrar evet haklısınız. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük gibi teknik hareketli ortalamaların üstüne atma durumu var. Tekrar RSI toparlanma çabasında düşen bandı kırmaya çalışıyor. RSI'ye bakın gördüğünüz gibi ilk defa baskıdan kurtuluyor. Bunlar tabii ki iyi haberler. Yani ben tekrar şirket negatif şu anda demiyorum zaten. Bak sadece diyoruz ki önümüzde bir engel var. Önce videonun başında bununla başladım. Yoksa teknik tabii ki toparlıyor. Evet tabii ki elden döndü. Bak 60 lira oldu. Tabii ki bunlar iyi haberler. Koşullar iyileşme çabasında yaşanan düşüşü durdurma çabası var. Ama dediğim gibi yani sadece iş bununla yürümeyecek. Yani önümüzdeki süreçte düşen bandı kırmamız gerekecek. Görüyor musunuz? Bak işaretleyeyim onu da farklı bir renkle. Yani iş çok. Burada gördüğünüz altı koşulla bu iş bitmiyor. 1, 2, 3, 4, 5 bu var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bu var. Bunlar var. Bunlar hep engel. Sorun bunlar hep. Hep köstek. Uğraş dur şimdi bunlarla. Olay bu. Bu yüzden dolayı sizlerle birlikte evet İpek'te bir değişimin, evet bir mücadeleye yönelik 50'den 60'a doğru dönüşün, tekrar bir güçlenme, teknik manada bir toparlanma çabasının olduğunu görüyoruz. Ama bu suni mi, tuzak mı? Yani tepki mi? Deniyor mu şirket? Bunu zamanla anlayacağız. Şu anda daha bunun cevabı yok ya da fiyatla anlayacağız. Nasıl? 62 minimum, 65 tercih fiyatımız olacak. Evet 62-65 fiyat bu. 62-65'e kırıp geçersek tekrar tahtayı tamamen pozitife çekeceğiz. Düşen bant kırılmış. Tekrar eski bantlar girilmiş şirket olacak. Buradaki bantların içine girerek tekrar mücadeleye başlayacak. Ama bu olmadıkça hep böyle çırpınır durur şirket, haberiniz olsun. Bize 62-65 şart. Yoksa bu hareketler suni deriz. Yani evet bir hareket yaptı ama tepkiymiş. Yokladı, kıramadı, geri çekildi der satış bekleriz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın.
Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.